Açtım hocam.
Arkadaşlar merhaba. Ee, yeni bir coğrafya dersinde birlikteyiz. Size öncelikle şunu sormak istiyorum. Geçen hafta en son nerede kaldık arkadaşlar? Bana bir yazar mısınız? Öğretmenimiz de oradan söylesin. Hangi konuda kaldığımızı bana söyler misiniz? Dünyanın şekil hareketlerini bitirdik. Yıllık hareketlerini bitirdiğimizi hatırlıyorum. Mevsimleri bitirdik. Ee, yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran tarihlerini bitirdik. Projeksiyon yöntemleri vardı. Bunu bitirdik. Üç tane projeksiyon yöntemi vardı. Silindir, konik ve e, düzlem diye. Mutlak konum ve göreceli konumu bitirdik. Mutlak konum neydi? E, herhangi bir yerin matematik konumuydu. Göreceli konumda e, bir yere has özelliklerin olduğu konumdu. Bunu da bitirdik. Evet, çok iyi hatırlıyorum. Şimdi nereye geçelim? Eş yükselti eğrilerine. Burada kaldığımızı diye düşünüyorum ama.
Çocuklar özel konumda kalmışsınız hocam.
Özel konum yazalım. Tekrar edelim. Özel konum. Önce bak özel, neyse özelden başlayalım. Özel konum. Özel konum bir yerin karalara, denizlere, yeraltı ve yerüstü, yeraltı ve yerüstü kaynaklarına e, göre konumlarını arkadaşlar biz ne diyoruz? Özel konum diyoruz. Bir yerin denizlere, bir yerin denizlere, karalara, ulaşım güzergahlarına, e, yeraltı doğal kaynakları diyelim, doğal zenginliklere, zenginliklere göre konumuna özel konum denir. Tamam mı? Örneğin Türkiye'nin, Türkiye'nin üç tarafının denizlerle çevrili olması. Tamam mı?
Hocam şöyle cevaplanmış. Yükselti ve yer şekilleri özel konumun özelliklerindendir.
Evet. Yeryüzü şekilleri, işte çok yüksek olması, çok çeşitli yeryüzü yapısının olması. Bunların hepsi arkadaşlar e, özel konumun e, nedir? Özelliklerindendir. Ne dedik? Türkiye'nin üç tarafının denizlerle çevrili olması değil mi? Üç tarafı denizlerle çevrili. Karadeniz, e, Akdeniz ve Ege Denizi'nin bulunması, Marmara Denizi'nin bulunması. Bu nedir arkadaşlar? Ee, hem nemli bir iklime sahip olduğunu hem de arkadaşlar karasal iklime sahip olduğunun bir özelliğidir. Örneğin başka bir örnek verecek olursak Türkiye'nin Avrupa ve e, Asya arasında köprü görevi görmesi, değil mi? Orta Doğu arasında bir yol güzergahında bulunması. Bu da yine Türkiye'nin özel konumunun sonuçlarındandır. Matematik konum neydi? Onu da hemen kısaca bahsedeyim. Matematik konum diğer adı da mutlak konumdu. Matematik, diğer adı mutlak konum. Bu da arkadaşlar bir yeri e, başlangıç paraleline, başlangıç paraleline ve meridyenine, meridyenine göre konumudur. Örneğin Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralelleri, yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alması. Tamam mı? Ee, işte Londra'nın sıfır derece meridyeninde seksen derece enleminde yer alması gibi arkadaşlar. Bu da bir yerin matematik ve mutlak konumunun özelliklerindendir. Dedik ve yazın bakalım. Yazın bunları arkadaşlar. Bir yerin karalara, denizlere, ulaşım yollarına, doğal zenginliklere, komşu ülkelere konumu ki bu da jeopolitik ve jeostratejik konumudur arkadaşlar. Komşu ülkelere konumu göre konumu da aynı zamanda özel konumunun sonuçlarındandır. Yeraltı ve yerüstü e, şekillerinin yüksek bir engebeli olması da yine özel konumuna bağlıdır. Çünkü orada bitki çeşitliliğinin, e, aynı zamanda iklim çeşitliliğinin de göstergesi olduğu için. Tamam mı? Yazalım. Yazınca yazdık deyin, haberim olsun.
Yazmışlar hocam.
Evet. Şimdi silgi nerede? Ben göremedim hocam.
Ben silgimi kendim taşıyorum hocam. Vereyim şimdilik.
Aa. Ya da yandan mı alayım?
Ama yandan alma. Şimdilik vereyim, silgimi yanımda taşıyorum ben artık. Onu siz alın artık.
Tamam mı arkadaşlar? Ha?
Yazdık diyorlar. Sen onu yanına al da.
Olsun, devam de Alaca.
Soyadın neydi hocam? Alaca doğru hatırlıyorum ama emin olayım diye.
Ha. Şimdi arkadaşlar diğer bir konumuz, yeni konumuz izohipsler. İzohipsler. Neydir izohipslerin diğer adı arkadaşlar? Eş yükselti eğrileri. Eş yükselti eğrileri. Ne demek? Bir yeri e, Yükselti ve engebeye göre e, çizil, yani bir harita aktarılmasında kullanılan yöntemdir arkadaşlar. Nedir? Yer şekillerinin şöyle yer şekillerinin yer şekillerinin gösterilmesinde kullanılan gösterilmesinde kullanılan yöntem. Neymiş arkadaşlar bu? E, bulunduğumuz bir yerin yükselti ve engebe şeklinde bir düzleme aktarılmasıdır arkadaşlar. E, tepeden bakıldığı varsayılır. Bir yere tepeden bakıldığı varsayılır ve bunu deniz seviyesi sıfır kabul edilir. Deniz seviyesinden itibaren yükselti basamakları gösterilerek çizilir. Tamam mı? Yükselti basamakları önemlidir. Yükselti basamakları gösterilir. Yükselti basamakları gösterilir. Şöyle. Şimdi deniz seviyesini sıfır kabul ederiz. Her zaman deniz seviyesi sıfırdır arkadaşlar. Tamam mı? Deniz seviyesinden itibaren bir yeri kapalı, iç içe kapalı eğriler şeklinde çizilmesine izohipsler, izohips ya da eş yükselti eğrisi diyoruz. Diğer bir özelliği neymiş arkadaşlar? İç içe kapalı eğriler. Tamam mı? Aynı eğri, e, şöyle yazalım. Şöyle bütün eğriler, yani ucu birleşik olan bütün eğrilerin yükseltileri de aynıdır. Tamam mı? Ucu birleşik olan bütün eğrilerin neymiş arkadaşlar? Yükseltisi, yükseltisi aynıdır. Yani şunu demek istiyorum. Mesela şu eğri şurada yüz metre ise burada da yüz metredir. Tamam mı? Bu iki yüz metre ise şurada da iki yüz metredir. Şu beş yüz metre ise şurada da beş yüz metredir. Tamam mı? Deniz seviyesi sadece sıfır kabul edilir. Ee, iç içe geçmiş kapalı eğrilerdir. Kapalı eğrinin en üstteki nokta şeklinde gösterilen kısmına zirve veya doruk denir. Dağın en yüksek kısmıdır, tamam mı? En içte nokta şeklinde olan T Y T ve K P S S'lerde bunlar çok çıkıyor arkadaşlar. Bu izohips şekilleri veriyor. Diyor ki e, yukarıda verilen izohipsteki e, gösterilen şekiller aşağıdakilerden hangisinde yoktur diye sorular çok fazla çıkıyor. En üstteki nokta şeklinde gösterilen şekil neymiş? Dağın zirvesini ve doruk noktasını gösteriyormuş. Hemen yazalım. Şöyle yapalım. Nokta şeklindeki nokta şekli diyelim daha doğrusu. Nokta şekli zirve Ve doruk noktasını gösterir. Gösterir. Şöyle bir şekil olursa arkadaşlar, şimdi şuradan içeriye doğru ok şeklinde bir şekil gösterilirse bu da çukurluk alanları izoips şeklinde gösterir. Şöyle yapalım. Ok şeklinde, ok şekli diyelim daha doğrusu. Ok şekli çukur alanları gösterir. Çukur alanları gösterir. Dedik. Şimdi şöyle bir şekil çizeyim size. Şu denizi şuradan çizelim. Deniz seviyesini sakın unutmuyoruz. Deniz seviyesi her zaman sıfır kabul ediliyor arkadaşlar. Tamam mı? Deniz seviyesi her zaman sıfır kabul ediliyor. Bir izoips şekli var. Arada boşluk var ve bir tane daha izoips şekli var. Bu arada kalan boşluğa, akarsuyun aktığı bu boşluğa biz boyun diyoruz arkadaşlar. Şöyle tanımını yazacağım. İki izoips eğrisi arasında kalan şekle boyun denir ve boyunda akarsu ne yapar arkadaşlar? Akar diye kısaca ben yazdım. Boyunun ortasından ya da içinden akarsu geçer arkadaşlar, tamam mı? İki tane izoips şekli ayrı ayrı olacak. Arada kalan boşluk, tamam mı? Şu şekilde denize doğru giden bir e, akarsu vadisi de akarsu olacak. Bu arada kalan akarsuyun aktığı yatağın da bulunduğu bu arada kalan alana biz boyun diyoruz arkadaşlar, tamam mı? Şunları bir yazın izoipsin özelliklerini. Tekrar edelim. İzoipsler neymiş? Bir yerde yeryüzü şeklinin gösterildiği, yer şekillerinin daha doğrusu gösterildiği iç içe geçmiş kapalı basamaklardır arkadaşlar, tamam mı? Deniz seviyesi her zaman sıfır kabul edilir ve deniz seviyesinden itibaren yükseklik artar. En yüksek noktadaki, en içteki e, izoipsin ortasındaki nokta gösteriliyorsa burası dağın zirvesidir. Fakat yükselti dıştan içe doğru azalıyorsa ve bir ok şekliyle gösteriliyorsa burası da arkadaşlar çukurluk alanı gösterir. İki tane farklı izoips şeklinin arasında bir akarsu vadisinin ya da yatağının aktığı yer yere de boyun diyoruz. Ee, başka söyleyeceğim bir şey yok. Bu kadar, tamam mı? Bunları bir yazalım. Deniz seviyesinden itibaren yükselti basamakları giderek artıyorsa Burada e, zirve vardır. Nokta, yani zirveye doğru gidiyordur. Doruk noktasına doğru gidiyordur. Eğer deniz seviyesinden itibaren içeriye doğru e, yükselti basamakları ya da rakamları azalıyorsa burada da çukurluk alan vardır. Burada gösterdiğim gibi, tamam mı arkadaşlar? Ve bir izoips eğrisinin, şimdi kapalı şekilde ya, izoips eğrisinin bu tarafıyla bu tarafı aynı yüksekliğe sahiptir, tamam mı? Aynı çizgi üzerinde aynı yüksekliğe sahiplerdir dedik.
Yazmışlar hocam.
Yazdınız mı? Yazdınız. Hemen neye geçelim? Harita e, çeşitlerini, projeksiyon yöntemlerini anlattım mı size? Hemen yazın.
Projeksiyon yöntemleri anlatıldı mı?
Anlattım. Başka çok farklı bir konuya geçeceğim. Atmosfer olaylarını. O yüzden bu harita konusunu bitirmek istiyorum. Bu harita konusuydu arkadaşlar.
Hocam bu arada on dört saniye dakikamız var. Kaçta bitireceksiniz?
yirmi geçe. Kaç dakika dediniz?
yirmi, on dört.
Tamam.
Ona göre planlarsınız.
Hı hı. Siliyorum. Atmosfer diyelim arkadaşlar. Atmosfer. Atmosfer. Şurası sileyim ya. Yazmışlardır herhalde. Yeni konumuz atmosfer. Atmosfer nedir arkadaşlar? Dünyayı, dünya şekli ve hareketlerini anlatmıştım. Dünyanın etrafındaki gaz ve toz bulutuna biz ne diyoruz? Atmosfer diyoruz. Atmosferin bazı etkileri var. Nedir bu etkenleri? İşte güneşten gelen zararlı ışınların tutulmasını ve bir kısmının dünyaya ulaşıp dünyanın ısınmasını, bir kısmının da geri yansıtılmasını ve dünyanın çok soğumasını e, engeller. Nedir başka bir özelliği atmosferin arkadaşlar? Dışarıdan gelen meteor taşlarının parçalanmasını, ultraviyole ışınlarının, X-ray ışınlarının dünyaya yansımasını, e, pardon, ulaşmasını ne yapıyor? Engelliyor. Ve bizim de nefes alabilmemiz için e, nedir? Bir e, kaynaktır arkadaşlar. Atmosfer. E, başka özelliği nedir? İklim olaylarının oluşmasını da sağlar. Fakat atmosferin de kendi içerisinde bunları sağladığı katmanlar vardır. beş dört tane katmanı vardır arkadaşlar. Hemen şöyle yazalım, tanımlı yazalım. Atmosfer, gaz ve toz bulutundan oluşan, oluşan dünyayı çevreleyen tabakadır. Nedir arkadaşlar? Gaz ve toz bulutundan oluşan dünyayı çevreleyen bir tabakaymış. Atmosfer ne işe yarıyormuş arkadaşlar? İklim olaylarının oluşmasına, iklim olaylarının oluşmasına, Başka ne sağlıyormuş? İklim olaylarına, e, oksijen üretilmesine, oksijen üretilmesine, zararlı ışınların e, zararlı ışınların dünyaya girmesine, dünyaya ulaşmasına diyelim, ulaşmasına engel olur arkadaşlar, tamam mı? Atmosferin özellikleri, önemleri bunlarmış. Şimdi atmosferin arkadaşlar katmanları var, tamam mı? Hemen onları çizelim. Ben bunları anlattığımı hatırlıyorum size ama tekrardan anlatmış olayım. Atmosfer. Şöyle yapayım. Atmosfer. Neydi bu tabakalar arkadaşlar? Aşağıdan yukarıya doğru e, tabakalaşma vardı, değil mi? E, her birinin arasında bir görevlerinin farklı olduğu tabakalar vardı. İlk tabakamız neydi? Ya da katmanımız troposfer katmanı arkadaşlar, değil mi? Troposfer katmanı ve stratosfer katmanı vardı. Stratosfer. Bunların arasında önemli olan ozon tabakası vardı. Dünya günümüzde de e, dünyanın küresel ısınmasına sebep olduğumuz, yani ozon tabakasının delinmesine sebep olduğumuz katman işte bu katman arkadaşlar. Maalesef ki e, par, kullandığımız parfümler, deodorantlar, dışarıdaki egzoz gazları, bunların hepsi arkadaşlar sanayiden çıkan e, zararlı gazlar hepsi birlikte sera etkisi yaptı. Sera etkisi yapınca yani atmosferin bu tabakasını örttü. Şimdi çıktı bu gazlar, ne yaptı? Buraları böyle kapattı. Bu da ne yaptı biliyor musunuz? Sera etkisi yarattı. Sera etkisi ne demek? Yani e, ışığın gelmesini engelleyerek basık bir hava, yani ılık bir havanın oluşmasına sebep oldu. Tamam mı? Bu sera etkisi. Sera etkisi yüzünden de e, ozon tabakasını delinmelerine, yani incelmesine diyoruz biz, incelmesine sebep oldu ve buradan gelen zararlı ışınlar dünyaya girmeye başladı. Bu zararlı ışınlar yüzünden de iklimler değişti, değil mi? Hala Kasım ayı bitmek üzere ve bir yağmur kar yok. E, maalesef ki kurak bir iklime sahip oluyoruz arkadaşlar. Bu da yine küresel ısınmaya, küresel iklim değişimlerine sebep oldu. Ozon tabakasını deldiğimiz için. Allah sonumuzu hayretsin. Stratosfer katmanı dedik. Neymiş? Oksijen üretilen katman. Oksijen üretilen katman dedik bu katmanlara. Tamam mı? Bunun hemen üstünde mezosfer.
Mezosfer katmanı arkadaşlar, meteor taşlarının taşlarının parçalanmasını sağlıyor. Parçalan.
Serkan şey söylemiş hocam, sigara dumanı olur mu demiş.
Tabii ki de zararlı olan bütün e, ya da insanın ürettiği yapay dumanların hepsi arkadaşlar. Çünkü insan dünyaya her zaman zarar vermiştir. Bir mangal yapıyorsunuz ya, o mangalın külü bile yani e, şeyi, o dumanı bile e, maalesef ki karbondioksit ve karbon monoksit ürettiği için arkadaşlar maalesef ki e, onlar da oluşturuyor. Sağlar. Aslında Allah Teala her şeyi bir dengede yaratmış. Çok güzel olarak bize nasip etmiş, sunmuş. Fakat biz bunu kendi elimizde bu güzel katmanları mahvetmişiz arkadaşlar. Dünyaya e, ozon tabakası delindiği için, inceldiği için meteor taşları burada parçalansa bile geri uzaya yansın gitmiyor. Geri gitmesi gerekiyor hepsinin ama bazıları buradan ince delikten bir yer buluyor kendisine. Farkındaysanız yazında e, işte kuzey enlemlerine yakın yerlerde de çok fazla meteor taşları düşmeye başladı. Bildiğiniz üzere buralardan ne yapıyor arkadaşlar? Meteor taşları düşüyor. Ve en sonuncusu ise egzosfer, diğer adı da termosfer. Burada da ultraviyole aynen ışınları tutuluyor. Işınları tutulur dedik, katmanlarımız bu şekilde. Hatırlayamazsanız aşağıdan yukarıya doğru şöyle bir şifre de yapabilirsiniz. Baş harfleri Trabzonsporlu Ozan maçı terk etti diye bir şifreleme yöntemi yapabilirsiniz. Bu genelde e, bütün T Y T gruplarının şifrelediği yöntemdir arkadaşlar. Tamam mı? Aklınızda bulunsun. Trabzonsporlu Ozan maçı terk etti. Tamam mı? Bunu unutmayın. Bu da bir şifreleme yöntemimiz. Yazın. Yazdığınızda yeni konumuza geçelim.
Hocam altı dakikamız var.
Tamam. Bunları anlattık.
Yazdım dedi Serkan.
Hı hı.
Yazdım dediler. Elif.
Hı hı.
Elif yazdım dediler.
İklim, iklimlere geçmeyeyim. İklimlere geçmeden önce paralellerden ve meridyenlerden bahsedelim. Ben size enlem ve paralellerin, meridyenlerin özelliklerini yazdım mı? Anlattım ama yazdırdım mı? Enlem ve meridyen.
Hocanıza cevap verir misiniz?
Evet. Paralellerin ve meridyenlerin özelliklerini yazdırdım mı?
Çünkü o konudan sonra iklim konusuna geçeceğim arkadaşlar. Yavaş yavaş artık atmosferden, tamam, atmosferden girdik.
Hayır dışına devam edelim.
Yavaş yavaş iklim konusuna doğru gidiyoruz. O zaman hemen şöyle bir başlık atalım. Paralel ve meridyenlerin özellikleri, enlem ve boylam yani. Tamam mı? Enlem, paralel, diğer ismi. Enlem ve paraleller. Enlem ve paraleller arkadaşlar nedir? Enlem ve paraleller dünyayı çevrelediği varsayılan, varsaydığımız bilim insanlarınca varsayılan hayali çizgilerdir. Bu çizgiler ne işe yarıyor hocam? Koordinat sistemlerinin bulunmasına, yani e, deniz ve hava yolu ulaşımında güzergahların bulunmasına, savunma sanayisinde e, yine yollarının, işte güzergahlarının bulunmasına, elimizdeki navigasyonların, yani yol e, kartelasının, yol e, tarifinin gösterilmesinde enlem ve paraleller arkadaşlar bize yardımcı oluyor. Tamam mı? Bunları unutmuyoruz. Hemen şöyle bahsedelim. Enlem dünyayı doğu batı doğrultusunda çizdiğini varsaydığımız hayali çizgilerdir. En büyük paralel yayımız ya da enlem yayımız ekvator çizgisidir arkadaşlar. En büyük, hocam neden burası? Burası sıfır olarak kabul ediyoruz. Neden burası? Şöyle. Kuzeyden ve güneyden bilim insanları ne yapmışlar? Ölçmeye başlamışlar. Ve tam ekvator çizgisinin bulunduğu yer dünyanın tam orta noktasının olduğunu görmüşler. Ve bu orta noktasında çizgisel hızında en fazla burada olduğunu saptamışlar arkadaşlar. Yer çekiminin de en az burada olduğunu saptamışlar. Biz bunu hissedemeyiz. Dünya günlük hareketinden kaynaklı bir harekettir arkadaşlar bu. Bundan dolayı biz bunu hissedemiyoruz. Şöyle dedik. En büyük paralel yayı, paralel yayı neymiş? Ekvator. Tamam mı? Bunu biz ne yapıyormuşuz? Sıfır olarak kabul ediyormuşuz bu paralel yayını arkadaşlar. Tamam mı? Çizgisel hızlı hızın fazla, çizgisel hız fazla, burada yani ekvator yayında fazla, yer çekimi de azdır arkadaşlar. Tamam mı? Yer çekimi de burada azmış. doksan tane kuzeyde olmak üzere, doksan tane güneyde olmak üzere yüz seksen tane paralel yayı vardır. Şöyle yazalım. doksan kuzey yarım kürede, doksan tane de güney yarım kürede olmak üzere yüz seksen tane paralel yayı vardır.
Tamam mı arkadaşlar? doksan tane kuzey yarımkürede, doksan tane güney yarımkürede olmak üzere yüz seksen tane paralel yayı vardır. Şöyle kutup noktalarının en e, son e, derecesi neyle gösteriliyormuş? doksan dereceyle gösteriliyor. Arkadaşlar artık derece ve dakikalardan bahsedeceğiz. Çünkü paraleller dereceleri belirtir, meridyenler dakikaları belirtir. Tamam mı? Bunu unutmuyoruz. doksan derece enlemi neymiş arkadaşlar? Ee, en zirve noktadaki, en yüksekteki kuzey kutup noktalarındaki paralellerin e, neymiş? Dereceleriymiş. Bizim ülkemizin paralelleri ne? otuz altı kırk iki, otuz altı derece kuzey paraleli, yirmi altı kırk beş, yirmi altı derece e, kuzey paralelinde biz ne yapıyormuşuz? Yer alıyormuşuz arkadaşlar, tamam mı? kırk beş dakika ve kırk iki dakika meridyenlerinde de yer alıyoruz. Dedik. Şöyle, her iki meridyen yayı arası, bu hesaplamalarda çok önemlidir. Nasıl ne hesaplayacağız? Mesela iki meridyen arasında hesaplayacağız. İki enlem arasında hesaplayacağız. Tamam mı? İşlemlere geleceğiz. Her iki enlem yayı arası arkadaşlar ya da paralel yayı arası her yerde yüz on bir kilometredir. Tamam mı? Yazalım. İki enlem yayı arası yüz on bir kilometredir. Her yerde bu eşittir arkadaşlar. Burada da, şurada da, orada da eşittir. Değişmez. Fakat ekvator, e, ekvator diyorum. Enlemler ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ne yapıyor? Boyutları kısalıyor. Neden? Dünyanın şeklinden dolayı. Hemen yazıyorum. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gidildikçe arkadaşlar ne oluyormuş? Paralel yazalım. Paralellerin boyları kısalır.
Ders bitti hocam.
Tamam. Hemen arkadaşlar bitiriyorum. Neden? Dünyanın şeklinden dolayı. Tamam mı? Önemli özelliği bu. Dünyanın şeklinden dolayı burada bırakacağım. Dünyanın şeklinden dolayı bazı özellikleri var. İşte gölge boylarının kısalması, kalıcı yerleşimlerin alçalması gibi bunlara gireceğiz. Burada kalalım arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere.